Bayrama sayılı günler kala trafik denetimleri yoğunlaştı. Milyonların yollara döküleceği büyük göç öncesi yollarda makas atan, şerit ihlali yapan ve başkalarının canını tehlikeye atanlar mercek altında. Burası İstanbul Çağlayan. Gözler yolda, trafik şube ekipleri nöbette.
Bildiğimiz gibi tehlikeli şekilde şerit değiştiren araçların halk arasında zikzak çizmek tabiri ya da makas atma tabiri kullanılıyor. Karayolları Trafik Kanunu'na göre bunlara ceza işlemi uygulanıyordu. Diğer sürücülerin ve yol kullanıcılarının canını tehlikeye düşecek şekilde araç kullanan sürücülere TCK'ya göre 2 yıla kadar hapis cezası öngörüyor. Bu yüzden arkadaşlarımız bu sürücüleri karakola götürüp gerekli adli işlemleri de yapıyorlar.
Harp grubu Manisa Van. Harp grubu Manisa Van 35 plakalı.
Denetimlerde şerit ihlali yapanlar, kurallara uymayanlar polis kontrolüne takıldığı haklarında işlem yapıldı.
Sinyal vermeden şerit değiştirmek.
Vermediniz mi hakim?
Vermedim. Oruç moruç derken dalgınlık, alışkanlık diyelim biraz da.
Neymiş cezası?
189 TL.
Davranış bozukluğu şüphesiyle sürücü belgelerine geçici olarak biz el koyuyoruz. Sürücüler kendi durumlarının normal olduğunu teyit eder bir rapor getirmeleri halinde ancak sürücü belgelerini iade ediyoruz. Böyle bir uygulamamız var.